Hanımefendi poz verin.
Bir fotoğraf.
Lütfen.
Bir fotoğraf daha.
Lütfen poz verin efendim.
Jabalpur'un gururusunuz. Bay Omkar'la evlendiğiniz için mutlu musunuz?
Resmen bir manken gibi.
Ne düşünüyorsunuz? Söyleyin.
Bir şeyler söyleyin. Sürekli Bay Omkar'ın karısının çok güzel olduğunu duyuyorduk. Şimdi şahit olduk. Ancak Bay Omkar gibi büyük bir adamın böyle bir karısı olabilirdi zaten.
Evet, haklısın. Hanımefendi gerçekten çok güzel.
Evliliğiniz hayırlı olsun hanımefendi. Sonunda sizinle de tanışabildik efendim.
Bir şey söylemek ister misiniz efendim?
Bir şey söylemek ister misiniz?
Lütfen.
Lütfen.
Lütfen. Efendim bir şey söyleyin.
Efendim lütfen bir şeyler söyleyin.
Lütfen bir açıklama yapın efendim.
Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Zavallı Mayura. Şimdi ne yapacaksın?
Beni uzun yıllardır tanıyorsunuz. İş hayatımla özel hayatımı ayrı tuttuğumu da iyi biliyorsunuz. Bu şekilde ayrı kalması daha iyi. Siz sadece işinizi yapın. Böyle olmuyor. Hiçbiriniz işinizden olmak istemezsiniz, öyle değil mi? O zaman şimdi işinize dönün. Anlaştık mı? Canım karım ve ailem benim özelimdir. Ve sizin de burnunuzu sokmanızı istemiyorum. Bu konuda haksız mıyım? Evliliğimiz için karımı tebrik ettiniz. Çok teşekkür ederim. Ama şimdi hepinizden kameralarınızı burada bırakmanızı rica ediyorum. Sancay çektiğiniz tüm fotoğrafları silecek. Sonra da kameralarınızı bıraktığınız gibi size geri verecek.
Kocan güzelliğine deli oluyor, farkında değilsin. Ve senin güzelliğin için her şeyi yapabilir. Dün tören, bugün bu şamata.
Ne dediğimi duymuyor musunuz?
Omkar, ben özür dilerim. Ablamın suya ihtiyacı vardı. Ben de su almak istedim.
Nereye gidiyorsun?
Abimle konuşmam gerekiyor. Şu anda çok öfkeli.
Gerek yok. Karı koca arasına girmene ne gerek var şimdi?
Anne özür dilerim ama araya girdiğim falan yok. Abimle konuşacağım.
Ağzımdan çıkanı anlamıyor musun sen? Hayırın ne anlama geldiğini anlamadın mı hala? Ha Piyush? Karı ve kocanın arasındaki meselelere karışılmaz. Ve sen de böyle bir şey yapmayacaksın.
Tamam.
Git hadi. Umarım Omi'nin öfkesi Mayura'yı şüpheye itmez. Şu anda bu hiç iyi olmaz.
Piyush, sen hepsini sildin mi? Bir tane bile kalsa Omi çılgına döner çünkü.
Bence bugün olanlar istemeden oldu. Eminim bundan. Abimin bu olanlar için kızgın olduğunu biliyorum. Daha önce de böyle davrandı. Hem de tamamen aynı tavırla. Umarım şu an ikisinin arasında bir sorun yoktur.
Şu an çok üzgün ve çok kızgın. Sakinleşince düzelecektir. Eğer sakinleşmezse sen bir yolunu bulursun.
Tabii ki de. Ama umarım bana gerek kalmadan çözülür. Çözülmezse yanlarında olacağım. Onların ayrılmasına izin vermeyeceğim. Güven bana.
Sana özellikle çıkma demiştim. Neden çıktın? Hem de bu tarz şeyler giyerek çıkıyorsun. Sana söyledim. İş hayatımla özel hayatımı ayrı tutmaya çalışıyorum ben. Neden çıkıp kendini gösteriyorsun ki?
Omkar benim dışarı çıkmaya niyetim yoktu. Ben çıkmak istemiyordum.
Gözlerim seni etkilemek için yeterli değil mi? Seni el üstünde tutuyorum. Yetmiyor mu? Aşkından deliye döndüm. Yetmiyor mu? Herkesin karşısına çıkmana ne gerek vardı? Cevap ver bana.
Omkar ben de böyle bir şey olsun istemedim ki. Ama ablam için...
Ablanın adını anma Mayura. Kim için olduğu umurumda değil. Ne olduğu da hiç umurumda değil. Benim şu an tek umursadığım şey, seni özellikle uyarmama rağmen beni dinlememen Mayura. Dışarı çıktın. Ben senin kocanım. Diğer erkeklerin senin etrafına doluşup üstüne fotoğrafını çekmesini istemiyorum. Bunu senin rızan olmadan yapamazlar. Ben buna tahammül edemem. Mayura, ne istedin de sana sunmadım ha? Güzelliğini neden başkalarının önünde ortaya çıkarıyorsun Mayura? Birisi sana yan gözle bakarken ne hissediyorum biliyor musun? Hepsini bir kaşık suda boğasım geliyor. Buna katlanmamı bekleme. Git hadi. Git daha uygun bir şeyler giy.
Omkar ben...
Git dedim sana!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.